Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 64. rivayetine geldik. Hakkı olmadan bir şeyi alan cehennemden bir parça almış olur. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle innema ana beşerun ve innekum tehtasimûne ileyye ve lealle ba'dakum en yekûne elhana bihuccetihi min ba'din feaqdi lehu nahvi ma esma'u femen qadaytu lehu bihakkı ahihi fe innema aqta'u lehu qit'aten minen nar. Efendimiz Aleyhisselam, şüphe yok ki ben de bir insanım. Aranızda hüküm vereyim diye davalarınızı bana getirirsiniz. Olabilir ki bazılarınızın delilleri getirmek ve davasını savunmakta diğerlerinden daha bilgili olabilir ya da daha az laf yapıyor olabilir. Ben de dinlediğim deliller istikametinde hüküm vermiş olabilirim. Böylece beni yanıltarak kardeşinin hakkını kendisine vermek suretiyle kimin lehinde hüküm verirsem ancak onun için cehennemden bir parça ayırmış olurum. Hadisi Buhari Müslim rivayet ediyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam ben ona hüküm verirken ona hak vermişsem o onun hakkı anlamında değildir. Ben delillere bakarak görünürde onun hakkı gibi görünen bir şeyi ona vermiş olurum. Ama eğer o doğru değilse o zaman ateşten bir parça ona vermiş olurum. Hadis-i şeriften çıkan dersler, Efendimiz Aleyhisselam da bir beşerdir. Allahu Teala da Peygamber Efendimiz Aleyhisselam için şöyle buyurmuşlar. De ki ben yalnızca sizin gibi bir beşerim, insanım. Kehf suresinin 109. ayet-i kerimesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam melek veya ilah değildir. O da Allah'ın kullarından bir kuldur ve gaybı da bilmez. Fakat insanlardan farkı Allahu Teala'dan kendisine vahiy indirilmesidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın emirlerini tebliğ ederken hata yapmaz ve haramdan korunmuştur. Hakim davalılar ve davacılar arasında hüküm verirken kendi ilmine, tahminine göre hüküm vermez. <coughs> Ancak duyduğu veya gördüğü delillere, şahitlerin şahitliğine yemin eden kimselerin yeminine göre hüküm verir. Hakimin verdiği hüküm haramı helal, helali de haram kılamaz. Haksız olduğu halde bir kimsenin lehine hüküm verilse de başkasına ait olan bir şeyi alamaz. Kimse de, yani kim de alırsa kıyamet günü o kimse cezasını çekecektir. 65. rivayetimiz, Müslümanlar birbirlerinin sırlarını korumalıdır.
Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Ömer radıyallahu anh'un kızı Hafsa, yani kendisinin ablası oluyor. Eşinin vefat ettiği dönemleri anlatırken şunları söyledi. Osman bin Affan ile karşılaştım, Hazreti Ömer karşılaşmış ve Hafsa'dan söz ederek istersen sana Hafsa'yı nikahlayayım dedi. Yani diyor ki benim kızımı istiyorsan sana nikahlayayım. Osman da dedi ki bir düşüneyim dedi. Birkaç gün geçtikten sonra karşılaştığımızda şimdilik evlenmeyeceğim dedi. Sonra Ebu Bekir ile karşılaştım. İstersen Ömer kızı Hafsa'yı sana nikahlayayım dedim. Hazreti Ebu Bekir sustu ve bana bir cevap vermedi. Bu sebeple ona Osman'a kırıldığımdan daha fazla kırıldım. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Hafsa'ya Nebi sallallahu aleyhi ve sellem talip oldu. Ben de kızımı ona yani sallallahu aleyhi ve selleme nikahladım. O sırada Hazreti Ebu Bekir ile karşılaştığımızda bana Hafsa ile evlenmemi istediğin, benim de sana cevap vermediğim zaman herhalde bana kırıldın dedi. Ben evet diye cevap verdim. O da bana bu konuyu açtığında sana cevap vermeme mani olan sadece Resulullah Aleyhisselam'ın Hafsa ile evlenmekten söz etmesidir. Elbette Resulullah Aleyhisselam'ın sırrını ifşa etmezdim. Şayet Nebi-i Muhterem Hafsa ile evlenmekten vazgeçseydi elbette onunla evlenirdim. Hadisi Buhari rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: Allah'tan korkan, imanlı, akıllı, şuurlu birisine kişinin kendi kızı ile evlenme teklif etmesine dinen bir sakınca yoktur. Gel benim kızımı iste demede bir sakınca yok. Müslümanlar birbirlerinin sırlarını korumalıdır. Sırları ifşa etmek haramdır. Üçüncüsü, İslam ümmetinin sayısını çoğaltmak ve haramlardan korunmak niyetiyle evlenmelidir. Burayı iletilen Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in bu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.